Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir bölümden merhabalar hepinize. Ee, giriş şeklimi değiştirdim. Artık dalga konusu olmaya başladı arkadaşlar tarafından. Teşekkür ederim. O yüzden dolayı farklı bir girişte şey yaptım bu sefer. Çünkü ne zaman bir telefonla konuşsam hemen açan arkadaşlar sağ olsun. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diye açıyor. Bu da üzücü bir durum oldu. Ben dedim bari şey yapayım. Girişimi değiştireyim dedim. Bugün yine Draki ile başlayacağız arkadaşlar. Saat şu an üçe geliyor. Şu Draki Beach işi neredeydi acaba ya? Onu hala bulamadım. Bakmadım da daha doğrusu. Şu Drakilerimize bir girelim baştan sona. Bakalım neler oluyor. Bak gene takıldım gördüğünüz üzere. Heyecan mı yapıyorum acaba, anlamadım ki. Bakayım kutu attım mı? Atmadı, atmadı. Neyse, e, drop vesaire alırsak yine açarım. Direkt sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, internet problemimi kırk defa söyledim. Hala devam ediyor problem. Son yaratığı tam yirmi dört dakikada kesemedim. Lag'dan değil, M S'den, yani pingim yüz seksene iki yüze çıkıyor. Bir anda e, megabitim bire ikiye düşüyor. Allah'tan son canavarı da kesemedim. Yani orada exp alamadım, ona üzüldüm sadece. İlk drakimizde bir V P aldım. Weapon Breaker. Şimdi ikinciye gireceğim. İnşallah bundan hayırlısıyla güzel bir sonuç alır çıkarız. Draki'nin sonunda tekrar açarım ben. Draki'nin sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilk, özür diliyorum. İkinci Draki de bitti. İkinci Draki'de de bir Weapon Breaker aldık. Toplamda iki Weapon Breaker oldu. Şimdi bankadan iki yüz K alacağım. Gene o hatayı yapmayayım diyorum. Potlarımız da yüzer yüzerdi. on yedi tane mana, yirmi beş tane can potu harcamışız. Nedense içeride çok aşırı derecede bir pot çıkmaya başladı. Güzel. Yani bir Weapon Breaker ve potlar da az giderse benim için daha iyi olur. Şöyle şunları atayım. Şuradan bir birem alayım. Ne oldu lan? Sıfır eksik yazmışız. Şuradan yirmi beşe, şuraya da on yediye. Bakalım bir Draki'de ne kadar can potu da mana üstüm. H P pot satan.
Ne demek istediğini anlamadım. Buradan da Cihan kardeşime selam olsun. Kendisi benim eski klanımdan iki bin on altı, iki bin on altıda mı? Yok, özür diliyorum. iki bin on beşte Fantezi diye bir klan kurmuştuk. Sercan abi diye bir abim vardı Almanya'dan. Onun desteğiyle birlikte kurmuştuk. Güzel bir internet sitemiz falan da vardı. Yani üyelerimizi tanıttığımız bir anlaşmazlık oldu Sercan abiyle. Sonra klanı değiştirdik The Science diye. Ardından yeni serverlar geldi. Yeni serverlar gelince herkes yeni serverlara kaydı bizden. Bizim klan da daha kurulamadan dağıldı gitti. Özlüyorum o eski günleri, eski arkadaşlıkları. Hiçbiri de şu an oyunda değil. Yani böyle yarım yamalak oyuna giriyorlar. F T, J R takılırsa takılıyor adam. Heh, neyse, eski günleri özlediğim aklıma geldi. Böyle de dertleşmiş olalım sizle. Draki'nin sonunda tekrar açacağım. Drop alırsam gösteririm size. Yani Draki'nin sonunda gösteririm. Draki'deyken biraz şeyim, elim ayağım birbirine karışıyor. Çünkü ben öyle çok fazla Draki'ye giren bir adam değilim. Hatta bu Mage Kasma serisinden sonra ben bir seriye bağladım bunu. Yani burada seri seri girmeye başladım her gün. Normalde girmiyordum ben bunların hiçbirine. Perisiz çok zor oluyor benim için. Bir de alışmışız tembelliğe, sürekli işte fustu, pireli oynamaya. Vurma işte da vurma. Yani şöyle. O yüzden burada daha yeni yeni kendimi geliştirmeye başladım. Yani mobların ne zaman çıkacağını veya işte saniyesini anca çözmeye başladım. Bakalım. Şöyle. Ölmedin mi lan sen? Şöyle. Aa, kaçırdım saniyeyi. Bu çok kötü oldu ya. Neyse arkadaşlar, şeyin sonunda görüşürüz, Draki'nin sonunda. Bir drop da atmadı ha. Hani ondan bekletiyorum. İnşallah şu Draki'yi çözersem bir hız denemesi yapacağım bir gün. Tabi o bu Mage kasma serisi bittikten sonra yaparım onu. Yani Mage kasma serisi biter. Ondan sonra bir denerim yani hız şeyini. Adam altı dakika kırk beş saniyede bitirebiliyorsa biz de bitiririz ya. Kosmos bir şey kullanmıyorsa eğer. Kaçmış yeter o ya. Yani altı dakika kırk beş saniyede nasıl bitirdiğini çok merak ediyorum.
Acaba hani şey düşünüyorum. Bu sertifikalardan alınan yüzde beş damage arttıran çitinleri artı yediye basıp da o şekilde mi giriyorlar? Yoksa ee, <clears throat> artı sekiz Magic Power basılı ron setlerle mi giriyorlar? Hiç bilmiyorum. Onu bir bakacağım, araştıracağım, bulmaya çalışacağım. Nasıl yapıldığını biraz. Kendimce biraz ezberledim gibi hafif. Yani nereye Nova atılıp nereye atılmayacağını. Saniyesinde hemen hemen tahmin edebiliyorum ne zaman çıkacağını. Yavaş yavaş gelişeceğiz her gün her gün gire gire. Hadi be. Şöyle. Neyse arkadaşlar, bu kadar izlettiğim yeter. Şimdi ileride takılırım, rezil olmanın bir alemi yok. Görüşmek üzere Draki bittikten sonra. Ee, son Draki'de de burada öldük. Hayırlısı olsun. Bugün sadece tek bir Draki bitirebildik. Neyse, X P'miz güzel oldu. Aslında normalde bitirirdim de S V'm bitmiş, görmedim S V'mi. Biraz yavaş kesiyorum herhalde. Çar vurmuyor hala. Flemlik artı sıfır olduğu için. Biraz daha güçlendirmek gerekiyor çarı. Nasip olur sonunda yapacağız inşallah. Yavaş yavaş hepsini oturtturacağız. İlk on beş günde yaptığımız bu kadar oldu. on beş günde değil, on yedi gün. Bu neymiş? Fellancı görevi. Ne göreviymiş lan? Şey, geç. Neyse arkadaşlar, ben biraz dinleneyim. Dinlendikten sonra e, birazcık farm atarım. Artık yarım saat, bir saat nerede boşluk bulabilirsem. Pot, cam potuyla mana potu birbirini bayağı bir karşılıyor. Bu Draki de öyle oldu. Diğer Draki de biraz fazla harcadım. Neyse, farm atarken tekrar açarım. Ben biraz dinleneyim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, saat kaç şu an? Saat yedi kırk. yedi kırkta oturdum bilgisayar başına. Quest'imizi yaptık. Şimdi quest'i vereceğiz. Ardından Draki'lere geçeceğiz. Her zamanki gibi lakımız var. Toplamda on sekiz tane oldu. altmışa kaldı kırk iki tane. Belli olmaz, erken de yapabilirim. Hani e, birazcık levelimiz seksen bir seksen level olursa o arada belki yapabilirim tekrardan o, onları kırdırıp. <clears throat> Bildiğiniz gibi artı birleri de basacağım çünkü ronset bize lazım. Yani serinin de daha hızlı gitmesi için. Bize şart çünkü o.
Yani seri çabuk bitsin, yani daha hızlı bitsin diye. Çünkü dört ay ya da beş ay sonra bu seriyi bitirmeyi planlıyoruz. Yani boost'la değil de kötü boost'la, yani altmış K'lık Apro Scroll'la basarım. Artı beşe geçerse artı yedi'de de sallarım. Zaten o artı beşe geçiyorsa kesin artı yedi olur diye düşünüyorum. Neyse ben şimdi üç Draki'me gireyim. Bugün bir farm atmadım. Sadece Draki, Quest onlara girdim. B D V'ye de giremedim. Bildiğiniz üzere bu Allah belasını versin Türk Telekom'un. Mahvetti bugün beni. Çünkü e, internet hızım bir anda düşüyor. Yani bir iki megabit hıza. M S M'de işte oluyor üç yüz dört yüz. Oyun oynayamadım yani bugün. Şimdi biraz iyi. Telefonda tabii arayınca görüşünce. Yani inşallah tekrar aynı sıkıntı olmaz. Neyse ben e, şu slotu bir şeyim. Drake'i ilk Drake'i bitireyim. Dropları göstereyim en son yine her zamanki gibi. Hızlanmaya da başladım bayağı bir. Yani çok da o kadar hızlı olmasam da bak yanlış yere attım. Allah'ım yarabbim. Tam o kadar hızlanamasam da gene de ilk girdiğime göre çok çok hızlıyım. Yavaş yavaş ben de öğreniyorum bu Draki'yi. Sevmiyorum. Ben sevemedim. Daha doğrusu elle toplamayı sevmiyorum burada. Peri varken güzel oluyordu. Okçuyla giriyordum sürekli. Hop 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 gelme. Yani daha. Neyse ben şimdi kapatayım. En son dropları göstereyim yine. Görüşürüz. Evet arkadaşlar ilk Draki'mizi bitirdik. Bugün droplar güzel. Ya şunu niye attığını da anlamadım. Int bonus basılı çitin attı var yok. Sundres'e sağlayacağız artık bunu. Bir tane de Weapon Breaker aldık. Ee, şöyle bir şey yapmışım. Görevleri almamışım. Zaten videoyu da çekmişim onu. Bir daha bu sefer alacağız. Bir dahaki sefere ilk turda bitirmiş olacağız. Belki yatarız matarız o zaman da kurtarmış oluruz işte. Neyse devam ediyorum ben. İkinciye girdim. Bu sefer takılmadım. Ha, ama çok da uzağa vurmadım herhalde. Takılmayayım diye. Şöyle geldik. Yine vuramadım lan Nova'yı. Neyse. Neyse bir dahaki tura açarım yine ben kaydı. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci Draki'yi de bitirdim. Ondan hiçbir şey alamadım. Şimdi üçüncüye gireceğim bir daha. Bakalım buradan drop alacak mıyız? Ne? Yok artık.
Allah Allah. Sıra verdi. Rosetta'da ilk defa. Hı. Yani ben Rosetta'da ilk defa sıra verdiğini görüyorum. Niye böyle bir şey olduğunu da anlamadım. Neyse, Draki'nin sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, dakikamızı düşürdük, on yedi dakikaya düştü. Bu son Draki'de iki tane Shen, iki tane de Draki Commander Badge aldım. Şöyle atıyorum. seksen level olmam gerekiyormuş şu görevin açılması için. Yani günlük üç taneyi bitirdim. Bir tane Draki Commander Badge veren görevi. Ee, bir de şeyi söylemeyi unuttum. İkinci Draki'de tamamını bitiremedim. O yüzden X P'm düşük geldi. Yoksa normalde yüzde kırk bir kırk iki falan olması lazımdı. Neyse ben bir gideyim. Biraz farm yapayım. Saat sekiz buçuk. onda şey var. F T var. F T'ye gireriz. C R, B D ve bugün öyle sonlandırırız. Yarın sabah da erken kalkıp, e, J R'ye girmeyi düşünüyorum. Şimdi ben önce şu çitini bir Sundres'e satayım. Neyse ben, e, slota gidince farm yapacağım slota. Orada açarım tekrardan kaydı. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Apostle of Storm'a geldim. Ben burada bir saatlik Gold Pre videosu çekeceğim. Buradan aldığım dropları göstermeyeceğim çünkü spoiler olmasın. Ee, görevim var zaten bir otuz tane. Bir saat buraya döneceğim. Hem de Gold Pre ile çekmiş oluruz burayı da. Her ikisini birlikte çıkarmış oluruz. Bakalım ilk şeyde ne atacak? Aa, köpeği çıkarmayı unuttuk. Neyse elimle toplarım. Zaten beş tane şey var. Mob var. Hemen şöyle bir ice'larını yapıştırdık. Attık. Attık. Şöyle hemen toplayalım. Hmm. Evet, ilk çöpümüzü aldık. Tamam arkadaşlar, bir hızlandırılmış video göstereyim. Bir saat sonunda görüşmek üzere.
Mikrofonu açmayı unutmuşum arkadaşlar, kusura bakmayın. Giremedik. Ee, Rosetta birde demek ki girmek zor. Keşke Rosetta ikiye geçseymişim. Ağustos'ta çok kötü bir hezimete uğradım. üç defa yattım. X P'imden anlamışsınızdır. Yani X kasmaya gittik, X kaybettik, geldik. Bilmiyorum, o onun videosunu atmayacağım, o kesin. Yani kırk dakikada üç defa yatmak bir rezillik yani. Ya S V'siz döneyim dedim, çok yanlış yaptım. Hatta zaten D C Premium'da orayı dönerken söyledim. E, Farmer Magesi olan adamın S V ile dön, e, S V'siz dönmemesi gerekiyor diye. Ben öyle denedim. Denemez olaydım. Çok kötü bir e, rezillik çektik. iki M para kastık. Şöyle hatta neyse bu kalsın. Şimdi gideceğim bir ikili slotta biraz farmlayacağım. Orayı döneceğim. Orayı döndükten sonra da işte J R'ye girerken tekrar bir kayıt açarım. Bugün hem akşam J R'sine hem sabah J R'sine gireceğiz. Sabah tabii kalkabilirsem. Neyse, görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Evet arkadaşlar, eski arkadaşım Cihan'ı biliyorsunuz. Zaten söylemiştim geçen bölümde de. Esnaf görevlerine başladım artık. Yani küçük görevler var. Onları yapacağız. Falcon, Crimson Wing. Onları döneceğiz artık. Yavaş yavaş seksene doğru adım atalım diyoruz. Yani bir... Lan yanlış vurduk. Gel hadi gel. Şöyle yapalım sana da. Sıkıntı yok. Cihan'la birlikte şimdi slotları dönmeye başladık. Ee, dönerken de böyle bir parti kurduk. Nasıl oldu anlamadım. Zaten ilk görevim bu benim D T C. Diğerlerini de yapacağım ama bütün görevler durmuyor ama birçoğu duruyor yani. Raven, Harpy, ondan sonra normal Harpy'yi yaptım. Troll'ün birini yaptım. Apostle'ın ikisini yaptım. Ya bu görevleri yaptım yani. yetmiş dokuz olabilmek için. Şimdi bakalım Cihan'la bütün görevleri bir dönelim. Yüzde kaç olacağız en son gösteririm. Ee, şeye kadar, J R'ye kadar döneceğiz. Kaç dakikamız var? yirmi beş dakikamız var. yirmi beş dakika sonra tekrar kayıt açarım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere J R'ye tıkladık ve Falcon görevine devam ediyoruz. İnternet kastı, o yüzden dolayı şey yapmadım, kayıt alamadım. Kayıt alırken de bir sıkıntı olmasın derken M S geldi. Çok güzel. Kaybettiğimiz eksileri belki oradan birazcık telafi ederiz. Ee, burada Falcon görevimiz bittikten sonra herhalde şeye gireriz. Ee, J R'ye. Bakalım hayırlısı. Neyse, J R'ye girdiğimde partimi göstermek için tekrar açarım size. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, partim böyle. Yani bir, iki, üç, dört mage, bir, iki okçu, üç okçu, bir priest. Tek priest gelmiş. Yani birkaç saniye daha geç tıklasaymışım. Tek priest'le <clears throat> şeye girecekmişiz, C R'ye. Bu da benim için çok kötü olurdu. Ha, şöyle kalımızı hemen şuraya koyalım. Hanıma zaten herhalde kal alacak. Aldı mı? Şöyle bir hemen çektim. Herkesi kalını aldım. Tavuk çıkması büyük bir şans. Neyse ben e, kazanırsak en son gösteririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, J R bitti. Bir black bir silver gem aldık. Sıra bizdeymiş. İki tur dönmüş. Şimdi iki silver de öyle gelecek. Üç silver. Bugünlük bu kadar yeter. Artık sabah devam ederiz. Sabah J R'sine kalkacağım. O yüzden erken yatacağım. Şu bankada satılması gereken itemlerin hepsini satacağım. İşte Weapon Breaker'lar falan var. Bunları satacağım. Black Gem'i de kırdırırım. Bunları da daha sonra basacağım. Şöyle şunları pazara koyayım. Bunlar kalsın. Bu da kalsın. Tamamdır arkadaşlar. Yarın sabah görüşürüz J R'de. Evet arkadaşlar, sabah bildiğiniz gibi J R'ye kalkamadım. Doğrusu bilmiyorsunuz. Şimdi söyledim, öğrendiniz. Anca bilgisayar başına oturdum. Bir B D V'ye girdim çıktım. Birazcık e, farm atayım diyorum. Onu da nerede atsam diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz quest'imizi yaptık. E, şeyi de yaptık. Drake'lerimizi. Şu an yani yapacak hiçbir şeyimiz yok oyundan. bir iki saat böyle döneceğim, bir slot yapacağım. Hem de Gold Premium'la çekeceğimiz e, slotlar var. Onlardan biri olacak bu da. O da Iron Cloud Death Wizard olacak. Yani bu slotu bir, bir saat döneceğim ben. Ayrıca bunu da Gold Premium serisine şey yapacaktım. Şöyle peşin konuşuyorum ve sonra böyle kalıyorum ya. Çok sıkıntı benim için. Hmm. <clears throat> Ya burası onlara ne bırakabilir ya? Allah aşkına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişiler ya. yedi kişi buradan ne bırakabilir size Allah aşkına? Abi çok merak ettim ya.
Ya Rabbi ya Resulullah. Neyse ya, Half Troll Grandura'ya gidelim bari de orada görevimiz vardı. Hem onun görevini yapalım hem onun videosunu çekelim. D C Premium'da çekmemişim ben onu. Fark etmedim hiç çekmediğimi de. Şöyle şeyi çıkartalım. Otolotumuzu. Çok kalabalıklaştı server. Ben sevmiyorum kalabalık server. Sıkıldım daha doğrusu. Yeni serverda artık sürekli e, kalabalık, sürekli bir tartışma. Ya insan artık bir noktadan sonra bünyesi kaldırmıyor. Yani benim kaldırmıyor. Sizi bilmiyorum da. Evet. Burayı da bir Gold Premium'la dönmüş olalım. D C Premium'la dönmemişim ben burayı. Sonradan videolarımı incelerken fark ettim. Bir dahaki D C Premium'da kesin dönerim ama. Neyse ben bir saat kadar burada takılayım. Ee, diğer video için bir daha giriş yapmam gerekiyor. Onu da bir girişini yapayım. Şöyle gel. Öl da. Çöp ne attı? Hiçbir çöp atmamış mı? İlginç. Neyse arkadaşlar ben bir, bir saat döneyim. Bir saat sonra görüşürüz. Evet, Half Troll Grandur'a da dönemedik arkadaşlar. Niye dönemedik? K S geldi. Kamp bire geçtim. Kamp birde de dolu. Bakalım şeye gidelim. Giant Golem'e. Orası dolu mu? Orası da doluysa artık Nightmare'lere geçeceğim çöp slotuna. Ben anlamadım yani. Çok dolu slotlar. Boş diye buraya geldik yeni serverdan. O Rosetta ikide boştu da Rosetta ikide de şey var. Ee, bildiğiniz üzere lag var. Çok lag oluyor. Pazardan dolayı. Bir bakalım önce bir G G ne alemde. Şöyle bir şeyimize de basalım şeyi. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? İlginç. Doludur yüzde yüz, yüzde seksen de burası. Boşsa mutlu olurum. bir iki saat döneriz. Yok ya, burası da dolu. Kamp ikide dolu. Neyse ben bir bakayım, boş slot alayım. Boş slot bulduğumda tekrar açarım. Ya da boş verin ya. Yegane slotumuz var. Raven R P. Gidelim onu dönelim ya. Yapacak bir şey yok. bir iki saat orada takılırız. Şöyle otulutu çıkartayım. <clears throat> Yani ne bileyim, eskiden buralar hep boştu da. Neyse, Raven Harpy boş Allah'tan. Bir tur hep birlikte dönelim. Bir görelim. Tabi buraları hep Ice'da çekeceğim. Çünkü bunlar vurdu mu canımızı düşürür. Şöyle. Şimdi şurası hızlanacak. Hop, can bas. Tamam. Bir tane kaldı. O kadar önemsemeyeceğim. Ölmek istemiyorum çünkü. Allah Allah. Deli olacağım. Bu o kadar da uzaktan vurmazsın işte de. Neyse, ilk slottan bir şey alamadık. Ben bir iki saat buraya döneyim. bir iki saat sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir saat sonuna geldik ve öldük. Yani yok abi, ben yapamıyorum Magic Power durumunu. Bunları health bonusa çevireceğim en yakın zamanda. Bugün pazara koyarım. İşe gideceğim zaten şimdi. Health bonusa çevirelim. Biz o şekilde devam edelim. Yoksa bu şekilde benim sinirlerim geriliyor. Bugün ne yaptık? Bir B D V'ye girdik. Akşamki J R'yi kazanmıştık zaten. E, Green Game'den de bir bus aldıydık. Bir de M D'miz oldu. Bunları bu şekilde kalacak. Bunları da inşallah bir dahaki bölümde basmış oluruz. Ben bu Magic Power işinden vazgeçtim. Yani itemsiz olmuyor. Ben alışmışım itemli halime. O şekilde dönmeye çalışıyorum hep slotları. yetmiş iki paramız oldu. Bakalım, ona göre hareket edeceğiz. Neyse, bu bölümde bu şekilde olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.